1951 yılında açılan ve Trabzonspor'a kurulduğundan beri ev sahipliği yapan Hüseyin Avni Aker Stadı, bayrağı Akyazı'da inşa edilen yeni stada bırakmaya hazırlanıyor. Akyazı sahilinde deniz doldurularak oluşturulan alan üzerinde yapılan stadın kapasitesi 41.500, eski stadın neredeyse iki katı. Toplu Konut İdaresi tarafından inşa edilen ve Mayıs'ta teslim edilmesi planlanan stadın açılış takviminde bazı aksaklıklar nedeniyle gecikme oldu.
Bu önemli bir proje. Karadeniz'de sıkıntılı bir bölge. <laughs> Trabzon'da biliyorsunuz Karadeniz'de bazı şeyler var. Yağış alan bir bölge. Trabzonspor Akyazı stadımız kaba olarak %95'i bitmiş durumda, görüyorsunuz işte. Çelik konstrüksiyon ve çatı kaplama işleri başladı. 2015-16 sezonunun tahminime göre ikinci yarısında Trabzonspor burada top oynar.
Stat, yapım sürecinde isim tartışmalarıyla da gündemdeydi. Şu ana kadar isim sponsorluğu için farklı sektörlerden farklı markalar yönetim kuruluna teklifler sundu. Bunlar arasında gerçekleşme ihtimali en yüksek olanlar henüz ismi açıklanmayan uluslararası bir komünikasyon firmasıyla yine tüm dünyada tanınan bir mücevher markası. Futbol ekonomisiyle kulüp tarihi ve taraftarların talepleri arasında bir denge oluşturmaya çalışan Trabzonspor yönetimi isim konusunda orta yolu bulmaya çalışıyor.
Bizim bir Hüseyin Avni Aker'imiz var. Bu ismi zaten silmek mümkün değil. O mutlaka burada olacaktır ama biliyorsunuz ki futbol bir endüstri. Dolayısıyla ona göre şu anda görüşmelerimiz var çeşitli firmalarla. Stadın içerisinde çeşitli bölümlerinde çeşitli isimler kullanarak tarihindeki olan insanları da mutlaka burada kullanmak şartıyla hem maddi anlamda hem manevi anlamda Trabzonspor'umuza mutlaka layıkıyla gerektiği şekilde bir isim veririz. Ondan hiç kimsenin şeyi olmasın.
Trabzonspor'un yeni yuvası Akyazı sahilinde yükselmeye devam ediyor. Bordo mavili taraftarlar bir an önce yeni statlarında yeni başarılara imza atacakları günleri bekliyor. Enver Hasanoğlu, El Cezire, Trabzon.